Evet, böyle bir hortum koymuşlar da şimdi onun dibinde bir bok da olmayabilir de biliyorsunuz değil mi yani? Hani fırtınadır.
Yok canım.
Gittin mi çarpılıyorsundur falan ne bileyim. Veyahut da işte yapım aşamasında falan diye tabela çıkacak işte.
İyi mi lan bu?
Belli mi olur oğlum? Oğlum ne olmuş o şeyler lan? 2 aylık 190 lira mı ne yazıyor şeyde? Durma play. 180 lira mı?
Sorma ya.
Hangisi?
Anasının gözü ya. 2 aylık prepaid abi.
Gerçi
Pol gibi. Bir de klasikte hala para şey yapamıyorsun değil mi? Kasamıyorsun şey almak için.
klasik bitti ya. Kimse oynamıyor.
Harbi mi?
E tabii millet ya hevesini aldı. Şimdi zaten Shadowlands geliyor. Bütün herkes kayacak.
O geliyor geliyor 390 lira anasını satayım geliyor gelsin. Bu neymiş ya?
Ben almam, oynamam ya.
E kanki şey aynı. Yani o bize öyle. Yapacak bir şey yok. Oyun yine aynı fiyat.
Tamam fark eden ben kendi hesabımı baktım 380 mi yazıyor? 390 mı yazıyor? Anasının gözü ya. İşte bize aynı olmaması lazım. Fakir ülkeye fakir fiyat verecek. Steam nasıl yapıyor? Siz fakirsiniz.
Rusya'ya ayrı fiyat veriyor, bize de versin.
Ama Rusya ana dil olarak da var. Ona illa ayrı fiyat çıkartacak.
Kanki mail at, mail at Blizzard'a versin.
Gönder gelsin değil mi? Öyle bir şey. Hadi. Health'inizi meltinizi doldurun.
Önümüz sıkıntı biraz. Hafif sağlı git.
Ulan dur, yemek alıyordum aşağıda. Hafif sağ. Aa, onlar bize sıkacak mı?
Aynen.
Yok yok. Çok hızlıyız biz.
Yok kulelerden bahsediyor Hakan önümüzdeki.
Ha yok yok.
Tamam işte. Tutturam. Ha, adamları diyorsun sen.
Onlara sıkmayın.
Yalnız bu adamlar bizim peşimize takıldı mı? Bir yerden müzik de geliyor.
Bırak ya yan döndüler şu an ya bırakıyorlar. Yani gidecekler ya da sıkacak. Ama oradan sıkamaz ya.
Bıraktılar.
O kadar sıkamaz da.
Vallahi atlayacaktım. Kulelerin üstüne çıkacaktım. Onları sıkacaktım da gelmiyorlar gibi.
Yok yok, döndü adam. Küllüm döndü.
Aynen.
Aha, yelkenleri de kapadı orada.
Ya da bizim action'a girmemizi bekleyecek sonra damlayacak.
Arka yelkeni, ön yelkeni de kapadı. Yok, başka bir şey durdu orada. Oğlum çok geride lan. Ya biz gelemedik ki yani bu.
Bu arada sol.
Tamam solda ne olay ne abi?
Bu ama yakın mı? Dalgadan da göremiyorum ki ya. Bir dakika ben şu yukarı bir çıkayım.
Paldır küldür de girmeyeyim dedim da.
Yakın yakın.
Abi o ada galiba olay Şenol.
Evet.
Ne yapayım, adaya mı gireyim?
Evet.
Ha.
Tamam da sıkar mı mıkar mı, ne yapar? Olay ne? PvP adası falan olmasın lan burası, sonradan bir ada eklemişler diye koymamışlardı buraya falan. Orada bak şeyler falan var, kuleler var.
Valla
Ama hala sıkmıyorlar.
Marauders. Marauders Ark diyor.
Ön yelkeni kapasana hacı.
Hakan ben kuledeyim.
Ben bakmaya gidiyorum.
Hakan atladı bile ya.
<laughs> Ben bakmaya gidiyorum derken havadayım.
Kuleler boş gibi.
Yok sıkan yok oğlum.
Atlıyorum şeyi. Oo bir şey çıktı lan orada.
Yıldırımın altında boss var.
Aha Hakan
Hiçbir şey yapmadım ben. Yıldırımın altında boss var.
bir şey başlattın galiba hacı.
Demir atayım mı?
Ben gelince uyandı. Yıldırımın altında boss var.
At abi at. Ya bize de
Çok korkunç bu.
bu tarafa getirebiliyor musun sahile?
Evet.
Hakan tam arka tarafına doğru getir.
Şu açıklığa doğru getir.
Tamam.
Dur adamlara da bakayım da ben arada bir. Don't touch me diyor lan.
Of oğlum ters tarafa götürdün ama sen Hakan.
Oha vurdu artık. Ben götürmedim. Kendi yürüdü. Ben götürmedim.
Can't touch this diyor oğlum. Can't touch this.
O bir şey yapacak. Bir şey yapacak onun. Bir rolü var onun. Bir şey yapacak.
Görüyorum şurada da.
Vurdum.
Hakan bak şimdi şu top attığım yeri görüyor musun?
Evet.
Şimdi attım bak. Şenol o tarafa. Ha getirmişsin.
Tamam da ben vuruyorum ki şu anda ona.
Tamam tamam.
Bak. Ha geliyor adam işte. Ve biz o kadar aşağı indiremeyiz ki bu topu.
Evet.
O gelirse bizim ağzımızı burnumuzu...
Oh.
Apıyor. Ananınki. <laughs> Kaç oğlum bu ne ama?
Lan.
Oğlum o ne yapıyor size?
Ne bileyim ibnenin götünden mi çıkar? Nereden çıkartıyor bunu? Ha salak.
Büyücü müsün lan sen?
Oradan ıskaladı ya lan. Iskalıyor oğlum bu deniyor. Gemi batıyor, gemi batıyor.
Gemi mi batıyor?
İki yerden delmiş bile ibne. Galiba 3. <laughs> Gemi güzel. Hacı yardım yardım.
Oğlum yanıyoruz.
Salın su çekin. Salın su çekin. Salın su çekin.
Yanıyoruz.
Bilmem kaç yerden delindik.
Gemiye dönüyorum. Gemiye dönüyorum.
Dönecek bir gemi bulamayabilirsin. Ben de yanıyorum şu anda. Yanarsam geçmiş olsun.
Oha bir şey yaptı, bir şey yaptı.
Ya Hakan heyecan yaptırma, göremiyorum diye geminin altında kısılmışım, tahta çakıyorum.
Ay, şey etraf simsiyah oldu.
Ne yapıyor? Aha. Ha oranınki simsiyah, bizim değil.
Çıkıyor lan.
Oğlum bu herif hala atıyor.
Kardeş atma şunu ya. Yanıyorum yine ya. Of öleceğim.
Ha, biz de yanıyoruz. Abi şu demiri alabilir miyiz şuradan? Götüm götüm. Şu an Hakan su çekiyor. Celal tahtayı çektiriyor mu?
Boş yer kalmadı ya. Var mı hala?
Yok bir yer var.
Oğlum hala su alıyor burası.
Bir yer var bir saniye.
Ha gördüm arkada.
Arkada.
Ya senin yuna muna şimdi ibneye bak. Tamam şu an temizdeyiz bir nevi. Tam değil ama. Ya bu kadar topa ölmüyorsa bu ölmüyordur herhalde yani. Topa demek ki ölmüyor bu herif. Biraz aşağı inmen lazım. Şu an vuramıyoruz bile biz buna.
O ne oldu? Bir şey oldu ona.
Öldü mü lan o? Azizler o zaman hakkınızı bir helal edin. Bir dakika.
Hayır kalktı.
Ananı.
<laughs> Can gitti.
Oğlum hareket etti.
Öyle çöktüğünde bir şey yapacağız bence.
Al daha ne yapayım? <laughs> Adam sallamıyor bile beni. Lan oğlum. Kapandı. Dur bakayım. Kılıç da vuruyorum bu haliyle. Ne bileyim öyle aklıma bir mantık geldi. Hocam. Piç. O neymiş ya? Ne abi zehirledi mi o ibne beni? Abi alan atıyor bir de zehirliyor galiba. Ya burada da.
<clears throat>
Ya muz da iyice çöp oldu ya.
Evet evet.
Bunu neyle öldüreceğiz acaba ya? Toplu olduğunu hiç sanmıyorum hacı.
Aa, suda belki health'i doluyordur ibnenin. O da olabilir ha. Adam manyak çıktı Rıza Baba, anlamadım vallahi şu an. İlk defa gördük, hiç bakmadım. Ne yapar ne eder. En ufak fikrim yok.
Yine delik deşik etti burada ya.
Here's another deyip deyip sıkıyor. Bak şu alan etkili. Buraya kadar vurma be. Aha. Kim ruh atıyor oğlum? Düşman tarafından mısın sen?
Ben atıyorum ben. Ben atıyorum.
Düşman tarafına mı geçtin ya?
Her şeyi deniyorum ona.
Bak ben darlıyorum. Alan atmaya başlar gibi oluyor. Kaçıyorum. Aynen bak şu alan, kaçacağım bundan. Vurun ibne. Atmadı mı? Taşak mı geçiyorsun oğlum? Darlayayım.
Rengi değişiyor mu? Bir şey oluyor mu herife ya?
Ha kör. Rengi değişmiyor da kör et. Ananı bana zıpladı.
Oha zıpladı.
Bana zıpladı, bana. Bir şey de gözükmüyor.
Hakan
Ha bayıldım ya.
bayılmadın lan, öldün.
Onu diyor zaten. Ben galiba çözdüm abi.
Şu geminin...
Bak bak piçe bak. Oğlum gemi söndürebileceğiniz mi?
Hakan yanıyor gemi.
Geleyim mi?
Evet evet.
Geleyim mi ben? Hacı istiyorsanız geleyim. Yok gel diyen yok herhalde.
Yani ben bilmiyorum.
Yok yok çözeceğiz çözeceğiz.
Hakan evet evet diyor. Ben ilk defa geminin bu kadar yandığını görüyorum.
Nerede? Evet evet. Diyor söndürebiliyorsun canım. Gemiyi batırmıyor yapma. Oyalıyorum kendimce ben bunu.
Aşağıda pompa var kanka, su çekiyorsun. Kovayla dolduruyorsun sonra.
Ney?
Aşağıda pompa var.
Nerede pompalı?
Gel aşağı.
Aha iskeletler çağırdı. İskeletler. Aşağıda kombat dönüyor abi.
Oradan su basıyor.
O top bir boka yaramıyor ya. Ananın ki. Bak bunları atabilirsiniz ama top.
Ne oluyor ya?
Atamıyoruz galiba.
O öldüm.
Yine vurdu. Lan. Ateşlerin içinde kalmış kardeşim.
Yine öldüm.
Abi gelin diyeyim, geleyim bak.
Gel gel.
Gemi söndü şu an ama aha onu da geri getirdin. Neyse geleyim bir.
Batıyoruz.
Kombat aşağıda ama. Burada değil yani. Boşuna gemiyi hiç şey yapmayın. Aşağıda çünkü herifi içeri soktum. Biraz vurdum. Böyle ekstra iskelet spamladı. Bir şeyler yaptı falan. Ben tahtaları kapatıyorum. Siz ikiniz full su çekin. Oğlum bu kadar da nasıl hasar aldı lan bu?
Oğlum herif beddua ediyor. Evlerine ateşler düşsün diyor. Patlıyor zaman.
<laughs> Vatan haini alalım içeri oğlum hemen.
O zaman oraya gideceğiz.
Aynen. Yemeğinizi memeğinizi alın.
Lan atıyor yine bak şeref.
Aa bak. Ellerini kaldırmaya başladığı zaman kaçın. Şu an. Kaçamadım, kaçamadım. Oha 7 bitirdi beni, bu neymiş? Bu alev alev bu ayrı bu. Bu başka el kaldırma da bundan da kaçın ya. Aa yukarıdan bir şey yapamıyor. Ne yaptı müdür?
Burada mermi zımbırtısı var mı acaba ya?
Hiç.
Var.
Var mıymış?
Var. Şu iki varilin arasında.
Aha support çağırıyor, support çağırıyor.
Geç olmuş.
Support çağırıyor. Şunlar. Hoppa.
Bizim bir şey olmaz.
Kime top atıyorsun lan sen? Karartacak mı? Yok.
Oha.
O abi işte elini kaldırdı, bir şey yapıyor, kaç baba. Hangi şekil ne yapıyor onu bilmiyorum. Ananınki hiçbir şey görmüyorum.
Atlayacak.
What am I do now? Ne bileyim, vuralım sana işte. Abi support çağırıyorum diyor hala ya. Allah'tan korktu, öbürlerini kesmedik. Ya kılıç kılıç.
Bana geliyor bu.
Çok salmayın iskeletleri, çoğalıyorlar ha. Sürekli çağırıyor ibne.
Bu karanlıkta çağırdıkları tek yiyor ama.
Ben öldüm.
Deme ya.
Gemiden doğacağım.
Oha direkt öldürdü seni. Müsaade etmedi.
Topu yiyince herhalde. Yok şey yaptı ya. Şeyler yaptı galiba. Range'de kalalım abi. Ona dikkat, ona dikkat. Ulan şu Allah'tan kork. Lan oğlum bırak şu ya. Aman Allah Allah, baktığım şeyi aç işte daha. Sığır sığır iş yapıyor. Allah sabır versin ha. Şunu PvP yapıyorlar yani. Öyle bir hız yok bunda yani PvP yapmalık. Ananı. Oy. <laughs> Çok güzel zıpladı lan.
Niye çağırıyor bir şey değil?
Ne bileyim, çağırma değil bu. Karartı. Şu an top atacak sana. Aha alan etkili. Ha yok, bu eleman çağırması. Şu elemanlar peşimde.
Yine çöktü.
Ne oluyor? Üzülüyor mu böyle? Ne oluyor?
Daha kazanmadın diyor ama health'i indi galiba. Ne halt ettim ben falan diyor. Üzülüyor, bir şeyler yapıyor.
No it's personal dedi lan.
Ne oluyor oğlum, gaza geldi bu. Ne yapıyor lan o? Ya yok ananınki, havaya bakın. Tavan olan, tavan olan bir yere kaç. Vurun şu ibneye ya. Varsa silahınız.
<laughs>
Tipi kes. Evet. Bugün hava durumu.
Meteorlu.
<laughs> Baya baya meteorlu. Hayır atma onu. Ya arkadaş. Nerede lan? Şurada bir yerde değil miydi? Hareketi kes, hareketi kes. Meyvem yok. Mermim yok. Neyim var? Muzum var. Oha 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 oha. Oğlum niye bunların hepsi benim peşimde? Allah Allah. Celal şunları bir atsana. Bu ne abi?
Aha sonunda girdi bana. Hoy. Skeletor Lord patronu.
Oo, gemide adam var, gemide adam var.
Geçmiş olsun o zaman. Ben ölüyüm.
Gemide adam vardı. Gemi batıyor şu an.
Düşman oğlum. Gemide adam vardı değil kaymış işte. Onu diyor.
Ben de öldüm.
Piçler. Muhtemelen yeni gemimizde canlanacağız. Geçmiş olsun. Bu saatte canlı yayın mı yapılır?
Gemiye bir baktım, kedi var.
Ne var lan?
Aa, bu neymiş lan dedim. Kediyi aldım, <laughs> adam geldi.
Kedi. <laughs> Düşmanın kedisi değil mi? Ya ne işi varmış o piçin de orada? Dur bakayım, biri Google'dan şeyi yazmış galiba. Neymiş bu? Ashen Wind World Event sırasında karşılarına savaşabilir. Red Root yenilendiğinde bir Ashen Wind Skull ve yaklaşık 15 Devil Roar Treasure eşyası düşürür maşallah da nasıl ölüyor acaba Allah bilir. Aleykümselam. Of. Neden?
Hı.
Aa, batmadık mı daha biz? Hala bir yan sesi falan diyor. Şimdi battı galiba.
Batmamışız.
Ya ekran ver artık ekranda.
Kedi sesi falan geliyor oğlum.
Piçe bak ya. Batmış mıyız artık? Hala batmamışız ve gemi gidiyor. Ne alaka?
Ya bizi oradan uzaklaştırıyorlar işte göğe.
Su çek, su çek Celal. Bakma öyle.
Yok hala tuşlara alışamadım. Kovayı movayı arıyorum ya.
Solda ibne. Abi çok yavaş hareket ediyor bu. Of. Bu oyun harbi diyorum PvP falan oynanmaz bunda ya. Ben çıldırırım anasını satayım bunun yavaşlığını. Aha şeyi kıracak. Kıramadı salak. Bak basıyorum aç artık. Oğlum. Bu ne demek ya? Doldurulmuyor mu top? Senin yapacağın oyun.
Aşağıda delikler var ya. Ben onları tamir ediyorum, siz uğraşın.
Tamam ben su çekiyorum. Oğlum bu lag mı bu ne bu ya? Ben anlamadım. Basıyorum dümeni tutmuyor, şey yapmıyor. Bu ne lan? Oğlum harbi tutmuyor. Çıldırtır adamı. Hacı. Bok gibi lag var bende.
Artık kırıl be. Direği kırılmadı gitti ibnenin değil mi?
Ya.
Harbi kırılmadı. Tebrik ediyorum vallahi. 4 tane soktum en az. Neyse şu direği sen tamir et acaba ben çekeyim. Çok laglı ama bende ya. Abi basıyorum basıyorum klavyeyi kırdırtacak. Allah Allah.
Ne oldu? Şekil şukur yaptılar gittiler.
Ne bileyim. Salak mı abi bunlar, ne yapıyor ya? Abi gemiyi nasıl batıramadılar ki biz üstünde yokken onu anlamadım. E gidelim bari. Kapanışı da öyle yaparız. Gidiyorum peşlerine.
Git git.
Git git.
Sağa doğru döndüler, geri dönecekler herhalde.
Ön yelkeni de biraz sola kaydırın. Ama çok lag oluyor bende ya, haberiniz olsun. Felaket sinir bozar yani.
Sollu gidiyor herif.
Şu an sola döndüm ya. Biz de şöyle bir yandan girelim o zaman şu kenara. Ulan doldur, Allah belanı vermesin senin ya.
Hepsi öldü.
Kaptan duruyor sadece. Kaptan duruyor.
Hacı ben atladım yanlarına.
Atla atla atla.
Ben yanlarına atladım, gemiye bakın. O atladı. Gemiye biri baksın abi. Herkes atlamasın buraya.
Demir atıyorum ben.
Battı bu, battı.
Herif aşağı atladı şeyle, bombayla.
Bizim gemi batmasın o arada. Allah aşkına bizim gemi batmasın o arada ya. Hepimiz aynı anda atladık buraya armut gibi.
Demir atsanıza, demir atsanıza.
Atacak biri yok işte.
Onun gemisinde.
Celal'le ben de aynı anda atladık.
Ben ölüyüm.
Hayır hayır, ben bizim gemideyim. Onların gemisi gitmesin yani. Ben yakınızda da demir at.
Abi onların gemi battı. Geçmiş olsun.
Ha tamam.
Bizim gemi batmasın yani.
Hayır hayır, ben gemideyim.
Mikrofonum kapalıymış. Söylemeyi unuttum. Atlıyorum dedim de işte. Yalandan dedim yani. Sığırlar ne? Ben anlamadım şu. Anam bana vuruyor bu. Lan. Neredesin?
Kim vuruyor?
Iskaladın kardeşim. Iskalarsan ölürsün. Ya bir tane vurdu, öbüründe ıskaladı. Yalnız health'im yok benim. Adam suda bir tanesi kalmış. Salak bir tane vurdu, ikinciyi ıskaladı. Ben 2'de 2. Ben anlamadım. Bayağı, bayağı ağır sığırlarmış. Ben anlamadım onu nasıl batıramazsın. Allah akıl fikir versin. Yalnız yemeğim memeğim hiçbir şeyim yok ha. Hepsi bu. Olup olacağı. Allah'tan silah orada mermi doldurmuşum en son. Gemide batırdık. Ama boss'u kesemedik. O boss'a bir bakmak lazım. Olmadı ona göre gireriz.
Ya götlerinde don yok, bize mi dalmışlar?
Ben hiçbir şey anlamadım. Bayağı. Sea of Thieves'e gelmiş geçmiş en büyük sığırlara denk geldik herhalde. Ama o boss'a bir bakmak lazım abi. Onun bir şeyi var yani. Olayı var onun.
Bakalım taktiğine öyle gelelim bir dahakine.
Olur.
Şu an bir şeyimiz kalmadı.
Yani.
Meyvemiz bile yok.